İhtişamıyla hem modern hem geleneksel yapıyı bir araya getiren, sultanlara ve cumhurbaşkanlarına ev sahipliği yapan bir saray. Dünyanın en özel kentlerinden İstanbul'un simgelerinden. Mimari ve sanatsal üstünlüklerinin yanı sıra tarihi kararların alındığı, devletin temsil mekanı bir saray. Her odasında, her salonunda, her eşyasında bir incelik, bir hikaye, bir yaşanmışlık. Tarihimizin yaklaşık yüz elli yıllık hatıralarını hala dipdiri yaşatan Dolmabahçe Sarayı. Yapımına on üç Haziran bin sekiz yüz kırk üç tarihinde başlanan Dolmabahçe Sarayı'nın inşa süreci on üç yıl sürmüştür. on beş dönümlük arazi üzerine kurulan saray, yedi Haziran bin sekiz yüz elli altı yılında tamamlanmıştır. iki yüz seksen beş odası, kırk dört salonu vardır. Yapımında Grek, Türk, Gotik, Rönesans, Arap ve Roma üslupları bir araya getirilerek harmanlanmıştır. Sarayın planında Doğu ve Batı anlayışı birlikte ortaya çıkmıştır. Dış ve iç süsleme, barok, rokoko ve ampir özellikler gösterir.
Hem batılı mimari formları hem geleneksel Osmanlı sanatını yansıtan sarayın dış mimarisiyle iç dizaynı arasındaki fark Doğu-Batı sentezi olarak adlandırılır. Sarayın cephe bezemeleri on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı dış cephe taş işçiliğinin en güzel örneklerini gözler önüne serer. Saray, selamlık ve harem olmak üzere iki ana bölümden oluşur. Sarayın ana ekseni üzerine oturmuş selamlık bölümünde altı büyük salon ve bu salonlara açılan birçok oda vardır. Metal salon, binek salonu, elçiler salonu, zülveçheyn salonu, yazı daireleri, katip odaları, veliaht odaları, misafir ve dinlenme odalarıyla hünkâr hamamı selamlık bölümünde yer alır. Devlet törenlerinin ve önemli kabullerin yapıldığı sarayın en görkemli salonu olan muayede salonu da bu bölümdedir. Müzik odası, padişahlar tarafından dinlenme odası olarak kullanılmıştır. Burada Halife Abdülmecid'in tuğrasını taşıyan bin dokuz yüz on bir yapımı piyano ve çeşitli müzik enstrümanları dikkat çeker. Dolmabahçe Sarayı'nı farklı kılan özellik, harem bölümünün selamlık bölümüne göre daha sade olmasıdır. Harem bölümü, padişah, valide sultan, padişah eşleri ve şehzadeler için yapılmış mekanlardan ve sekizi kadın dairesi olmak üzere on daireden oluşur.
Saray, İngiliz Osler, Fransız Baccarat ve İtalyan Murano kristallerinin nadir örneklerinden oluşan avize ve şamdanlarla aydınlatılmıştır. İç dekorasyon büyük ölçüde Paris Operası'nı da dekore eden Seçan'ın imzasını taşımaktadır. Saray, denize ve karaya açılan heybetli saltanat kapılarıyla ünlüdür. Sarayla saltanat kapısı arasında Saat Kulesi yer alır. Yapı, bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz doksan beş yılları arasında Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından inşa ettirilmiştir. Osmanlı Devleti'nin Türkiye Cumhuriyeti'ne son mirası Dolmabahçe Sarayı'nın ilk misafiri Sultan Abdülmecit'tir. Sultan, saltanatının son beş yılını burada geçirmiştir. Daha sonra ise denizciliğe merakıyla tanınan Sultan Abdülaziz, Sultan beşinci. Murat, gözlerden uzak duran Sultan ikinci. Abdülhamit, Sultan beşinci. Mehmet Reşat, düşünceli tavırlarıyla bilinen Sultan altıncı Mehmed Vahdettin ve son halife Abdülmecit Efendi, bu eşsiz sarayın tarih kokan her köşesinde yaşamlarından izler bırakmışlardır.
Saray, Cumhurbaşkanlığı döneminden ömrünün son günlerine kadarsa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ağırlamıştır. Dolmabahçe Sarayı, Osmanlı döneminde modernleşmenin sembolü haline gelmiştir. Günümüzde ise ziyaretçilerini zamanda yolculuğa davet ederken her ayrıntısıyla da Osmanlı İmparatorluğu'nu anlatmaktadır.